Evet, lefkara nakışına başlamadan önce kasnak bezlerimizi ve lefkara kumaşımızı güzelce ütüleyeceğiz. İşleyeceğimiz lefkara kumaşını da güzelce önünden ve arkasından ütülüyoruz. Ön hazırlığımızı tamamlamış bulunuyoruz böylece. Şimdi arkadaşlar lefkara kumaşımızın kenarına kasnak bezimizi geçiriyoruz. Normal bir ipin ucuna düğüm attım. Makine dikişi dediğimiz ya da iğne arkası dediğimiz şekilde sağlam bir dikiş yapacağız. Şimdi kasnağımızı da takmayı göstereyim. Ortaya gelecek şekilde yerleştirdim. Evet. Bugün vidalı bir kasnak kullanıyorum. Olabildiğince gergin yapacağım kumaşımızı. Sağdan ve soldan çektiriyorum. Evet. Şimdi işlemeye hazır. Şimdi kasnağımıza gerdiğimiz kumaşın en uç kısmından, köşesinden gaconu yapacağım yeri belirliyorum. Gacosu dört bir tarafta olacağı için dış çerçeveyi oluşturuyor. Gaco aynı zamanda susma anlamına da geliyor. Nakışı bitirme. Biz çerçevemizi oluşturacağımız için önce gacosundan başlıyoruz. Dış kısmında ve iç kısmında ipler çekerek işleme yerimizi belirliyoruz. Yaptığımız işlemleri düğüm atmadan gerçekleştiriyoruz. Gacoyu başlarken de ipimin ucuna hiçbir şekilde düğüm atmadım.
Evet, önce ipimi saklıyorum. Belirlediğim noktanın içinden geriye gittikten sonra 4 ip ilerisine geliyorum ilk çıktığım noktadan. Sol çaprazıma 4 ipi takip ederek çıkıyorum. Düz aşağıya 4 ip sayısını görerek iniyorum. Sağ köşeden çıkarken altta ipim çapraz olarak geliyor. Gaconun en büyük özelliklerinden birisi üstten bakıldığında kutucuklar şeklinde görünmesi, aşağıdan bakıldığında da çapraz oluşmasıdır. Şimdi tekrarlıyorum. Sağ köşeye geldim. Açmış olduğum kutuyu kapatıyorum. Bu arada 4 tane ip sayım var. Sağ köşeye çıkarken yine aşağıdan 4 tane ip sayımı gözeterek çıkıyorum. Bu ipi de sakladım. Bir müddet sonra keseceğim. Düz aşağıya iniyorum. Sol karşı köşeye geliyorum. 4 ipimi gözetiyorum. Düz aşağıya iniyorum. Sağ köşeye geliyorum. Düz karşıya gelip kapatıyorum. 2, 3, 4 ipimi aldım. Düz indim. Karşıya geldim. Evet, şimdi buradaki ipimi de kestim. Arkaya çevirdiğimde daha derinden de keseceğim. Biraz daha ip çektikten sonra gacoyu yavaş yavaş tekrar ederek anlatayım. Evet, iki tane ip çekiyoruz. Bu çektiğimiz ipler sayesinde gacomuz daha düzgün, daha güzel görünüyor. Çekmeden de işleyebiliriz. Fakat bugünkü işimizde çekerek gaco işlemesini göstermek istedim. Bunları temizleyip devam edeceğim. Evet. Aradaki 4 ip sayısını unutmuyoruz. Düz aşağıya iniyorum. Çapraz sağ köşeye çıkıyorum. Kutuyu kapattıktan sonra çapraz olarak gene 4 tane sayıp iğnemin arkasıyla çıkıyorum. Sağ elle yukarıdan aşağıya verirken sol elimle iğnenin arkasını kasnağımın altından geri yolluyorum. Tekrarlayan bir işlemdir. Bütün örtümüzün dört bir başını bu şekilde devam ettirerek yapacağız. Önden bakıldığında kutucuklar şeklinde, alttan bakıldığında çapraz. Şimdi size işimin alt tarafını göstereceğim.
Evet. Gördüğünüz gibi ipler çapraz bir şekilde geliyor. İpe başladığım yerdeki ucu da dibinden kesebilirim. Çünkü onu çok güzel bir şekilde sakladık. Asla atma ya da gevşeme gibi bir sorunla karşılaşmayacağız. Gaco'da hem ip eklemeyi hem de köşe dönmesini göstereceğim. İpimizi deliklerden biraz uzakta bir yere rastgele saplıyorum. Burası benim son çıkacağım yer. Buradan geldim. 4 tane ipimin arasından birincisinin içinden geçerek ipi sabitliyorum. Çünkü başta ne demiştik? Gaco'da Lefkara nakışında asla düğüm kullanılmaz. Bu iki ipi gaconun kenarını belirlemek için çekeceğim. 2 ipten sonra 2, 4 tanesi işleyeceğim alan, şu iki taneyi yine keseceğim. O yüzden buradaki köşe gacosunu altılı alacağım. Ve iki kere işleyeceğim. Aynı yerin üzerinden iki kere gideceğim ki kestiğim zaman çirkin bir görüntü oluşmasın. Evet, sıkılıyorum. Tekrar geliyorum. Çapraz köşeye geldim. Tekrar sıkıladım. Bir kere daha geçiyorum. Burada büyük bir gacomuz oluşacak. Şimdi iplerimi kesip normal işlememe devam edeceğim. Yerlerini belirliyorum. 2 buradan keseceğim. 4 bırakacağım. 2 buradan keseceğim. Evet. Dikkatlice kesiyorum. Fazla kesmemek için. Herkesin işleyeceği örtüye göre sınırlar belirlenir. Ben bugün büyük bir runner başladığım için ölçülerim aşağı yukarı 50 santime 1.15. Yapacağım gaco sayısı da yaptığım santimetreye göre çoğalacak. İpi aynı zamanda eklemiş de oldum. İpim şu an sağ alt köşede. Çaprazlama sol üst köşeye çıkıyorum oradan. Düz aşağı iniyorum. Sağ köşeme geliyorum. Düz iniyorum. Sol köşeye geliyorum. Artık işlemim normal seyrinde devam edecek. Normalde Lefkara nakışında önde baktığınızda hurma deseni nasılsa arkada da aynı gözükür. Sadece ve sadece gaco nakışında önden bakıldığında kutu şeklinde, arkada çapraz şeklinde görünüyor.
Birazdan gacolun ip bitiminde de nasıl bitirdiğimizi, ip eklerken nelere dikkat ettiğimizi tekrarlayacağız. Şimdi gacolarımızı işlerken ipimiz bitmeye başladı. Yeni ip nasıl eklenir, gacoda ip nasıl kesilir onu göstereceğim. Aslında iki şekilde ip saklayabiliriz ama en güzel ve sağlam olanı benim gösterdiğim şekildir. Son çıktığım sağ köşeden bir ip alarak içeriye giriyorum. Tekrar aynı yerden çıkıyorum. İpimi o arada sıkılaştırdım. Evet. Tekrardan sol köşeye geliyorum. Bir ip geriye içine girip çıktım. Düz geldim. Normal işlemimi yaptım. Kutuyu bitirdim. Şimdi arkasını çeviriyorum. Bir tel geçmem yeterli. Çünkü dediğim gibi arkası da çok temiz bir şekilde bitmeli işimizin. Bunu şimdi keseceğim. İpimi nasıl başladığımı bir kere daha göstereyim. 4 ipimi yukarı sayıyorum. 4 sağdan, 4 soldan aldım. Rastgele ileriye bir yere ipimi bastıktan sonra iğnemin arkasıyla alttan çıktım sağ köşeden. Hemen bir ip geriye gidiyorum. Döndüm. Buraya bir düğüm oluştu. İşlemimi tekrarlıyorum artık. Bundan sonra bu ipin kurtulması söz konusu değil. Gaco yapma işlemini böylece bu videomuzda anlatmış olduk. İlerleyen videolarımızda kesmelerimizi yapacağız.